Ben Enes arkadaşlar. Bugün maalesef eğlenceli girişim yapamıyorum kardeşlerim. Çünkü ben bugün sizlere üzücü bir olaydan bahsetmek istiyorum kardeşlerim. İşte şu olayı kesin duymuşsunuzdur. İkbal ve Ayşenur cinayetini. Kardeşlerim cidden ben bu olaya çok üzüldüm yani. Niye insanlar böyle bir şey yapıyor yani, böyle cinayete eğilimli falan oluyor anlamıyorum. Valla kardeşlerim artık öyle bir noktaya geldik ki kadınlarımız, kızlarımız, kardeşlerimiz rahat şekilde yürüyemiyorlar. Maalesef insanlar kötüleşmeye başladı. Sokaklar güvenilmez olmaya başladı kardeşlerim. Kardeşlerim valla biz bir şekilde bu ülkeyi böyle çözüm bulmalıyız artık. Bir sistem gelmeli, bir adalet sistemi gelmeli diye düşünüyorum. Valla ne diyeceğimi bilemiyorum kardeşlerim. Valla bir sürü kötü olay oldu. Özgecan gibi, Aslan gibi, Münevver Karabulut gibi, bu olay gibi, İkbal ve Ayşenur gibi, Narin gibi. Allah rahmet eylesin hepsi, mekan cennet olsun kardeşlerim. Kardeşlerim güçlü bir toplum kadınlarına, çocuklarına ve hayvanlara çok değer verendir. Bunları ezen, öldüren, kıran, aşağılayan bu toplum asla güçlü bir toplum değildir. İsterse sınırsız kaynağı olsun, isterse parası olsun, isterse villaları olsun, şeyler olsun, güçlü değildir. Kadın annedir, abladır, kız kardeştir, eştir, sevgilidir. Biz onlar olmasaydı biz olmazdık. Ne demişler? Biz insanız, onlar insan, biz insan oluyoruz demişler. Kardeşlerim yani bazı akımlar da var. Kadınlar aşağılanmaya çalışıyor. Onlara da karşıyım. Yani bu cinayet üzücü yani. Niye böyle oldu? Kanunu anlamıyorum. Toplum olarak çok yozlaştık dediğim gibi. İşte kardeşlerim ben cinayetten bahsetmek istiyorum size. Kardeşlerim şimdi bu Semih denen kötü bir insan işte dedim anladınız siz, küfür etmeyeceğim videoda. İşte geliyor kıza takıntılı oluyor. Sonra işte başka sevgilisi var işte Ayşenur diye bir de İkbal diye. İşte onlar işte surda parçalara ayırıyor. Sonra kellesini kesip aşağıya atıyor. Sonra kendisi intihar ediyor. İnşallah bu Semih'in mekanı cehennem olmuştur. Acı çeksin. Valla bir insan niye böyle bir şey eğilimli anlamıyorum. Kardeşlerim bakın, ne olursanız olun İnsan olmak önemli bu hayatta. İsterseniz her şeye sahip olun. Az önce dediğim gibi evlere, villalara, kocaman saraylara. İnsan olmadıktan sonra o şeylerin hiçbir anlamı yoktur. Bu hayatta vicdan, ahlak yoksa hiçbir anlamı yok. Biz iyi ve ahlaklı olmak zorundayız. Kendimizi geliştirmek, bu toplumu güçlendirmek zorundayız. Ne böyle şiddeti övmek falan, ne böyle arkadaşını ezmek, zorbalık yapmak, hırsızlık yapmak, ahlaksızlık yapmak, cinayet işlemek, tecavüz etmek. Kardeşlerim, bir insan şerefiyle yaşamalı, şerefiyle kazanmalı, şerefiyle sevmeli, şerefiyle eğitilmeli, şerefiyle yaşamalı kardeşim.
Bazı insanlar hırsızlık yapıp para kazanıyor. Ne anlamı var ki o paranın? Helalinden, şerefinden kazanacaksın işte parayı. Mutlu olacaksın. Güzel işler yapacaksın. Güzel arkadaşlıklar edineceksin. Güzel şeyler yapacaksın. Arkadaşlarına da, arkadaşlıklar da çok iyi olmalı yani. Böyle birbirimizi geliştirmek için toplumu çok geliştirir. Toplumu geliştirmek istiyorsak ahlaka, eğitime, ailevi ilişkilere çok önem vermeliyiz ve adalete önem vermeliyiz. Eğer bunlara önem verirsek toplum acayip derecede gelişecek, büyüyecek, suçlar azalacak, insanlar korktuğu bir şey olacak. Yani adaletten korkmalı. Adaletten korkmaktan ziyade vicdanlı olmalı. Bir şeyden korkmamalı. Yanlış dedim. Eğer vicdanlı olursak bu toplumu geliştirebiliriz, kazanabiliriz. Bireyleri falan. O kötü madde kullanımlarından uzak tutacağız insanları. Asla kötü şeylerden mutluluk aramayın. İçki, sigara, alkol, madde kullanımı, cinayet, değil mi? Adam öldürmek, intihar etmek, bunlar kötü şeylerdir. Bunlardan uzak durun. Güçlü olacaksınız. Güçlü olmak zorundasınız lan. Güçlü olacaksınız işte ya. Arkadaşım güçlü olacaksın, güçlü. Böyle şeylerden uzak duracaksın. Bunlar sana asla mutluluk vermez. Bunlar sana acı verir, ölüm verir, zehir verir. Sen eğer mutlu olmak istiyorsan şerefinle çalışacaksın, başarılı olacaksın, bir şeylere atılacaksın, boş boş tembellik yapmayacaksın, çalışkan olacaksın, edepli olacaksın bu hayatta başarmak istiyorsan, topluma yarar sağlamak istiyorsun. Ne lan öyle kötü şeylere bulaşmak? Asla ama asla. Onlar gereksiz kötü şeyler yani. Tabii yargılamak için demiyorum. Bulaşanlar uzak dursun. Asla kurtulmaya çalışsın. Böyle şeyler zehirdir. Toplumu bozar, öldürür. <clears throat> Bu arada bir tane daha konuşma yapmak istiyorum bu konudan ek olarak. Eğer bu geçmişte ben kardeşlerim, çevremdeki kadınlar için diyorum. Eğer sizleri üzdüysem bana hakkınızı helal edin. Yorumlarda Enes'e hakkını helal ettik diye yazabilirsiniz eğer kötü bir şey olduğunu düşünüyorsanız, üzdüysem eğer istemeden falan. Hakkınızı helal edin işte. Helal ederseniz çok mutlu olurum. Sizler de bana hakkınızı helal edin kardeşlerim. Kardeşlerim ben çok önem veriyorum biliyor musunuz? Böyle iyilik, mutluluk, dürüstlük, çalışmak, kötü şeylerden uzak durmak, arkadaşlarına ihanet etmemek, iyi davranmak, sadık olmak. Bunlar aşırı derecede önemli dediğim gibi. Umuyorum ki ilerleyen zamanlarda böyle olaylar yaşanmaz inşallah bu toplumda. Düzelir her şey. İkbal ve Ayşenur'un mekanı cennet olsun. Allah ailesine sevdiklerine sabır versin diyorum. Çok zor bir durum. İnşallah üstesinden gelebilirler. Allah yardımcısı olsun hepsine. Öyle kardeşlerim. Ve çevremdeki kadınlara da diyorum bana hakkınızı helal edin diyorum. İnşallah sevdikleriyle mutludur herkes. Kadınlara iyi davranan erkek adamdır, alfadır, şeydir. Bir erkek kadınla hasta olduğu zaman bakmalı, ona güzel yemekler yapmalı, güzel yemek, sözler söylemeli, parasını güzel kazanmalı, fikrini almalı, çocuklarına iyi davranmalı. Eğer çocuğu varsa adamın eşi mutlu olmazsa çocuklar mutlu olmaz ki yani. Çocukları mutlu etmek istiyorsan eşini mutlu et, eşine iyi anlaş. Aileyi birleştir ki çocuklar her zaman mutlu olsun, kötü şeylere yönelmesin.
Yani aile toplumun parçasıdır, ahlaktır, adalettir, eğitimdir, şeydir. Ve eğitim derken okuldaki eğitimlerden bahsetmiyorum ki, ben aile eğitiminden bahsediyorum. Okul dört duvar. Size ders eğitimini verilir ama ahlak eğitimini aile verir. Öyle kardeşlerim. Dediğim gibi. Öyle yani, güzel sözler söyleyin, hediyeler alın. Yani hak helallik isteyin, böyle kötü şeyler yapmayın. Hepimiz kusursuz değiliz ama kusursuz olmayalım, vicdanlı olalım. Ben bunu istiyorum. Hepimiz hata yapabiliriz, istemeden olsa bile. Dediğim gibi bana hakkınızı helal edin. Eğer üzdüm varsa eski zamanlarda haklarını helal etsinler. Valla ben sizin üzülmenizi istemiyorum. Sevdiklerinize mutlu olun diyorum. Ve bir de şöyle bir şey var. Bir kızı asla sevgi açısından, sevgili olma açısından, eş olma açısından zorlamayacaksın. O kız seni istiyorsa o kızla sevgili olacaksın, eş olacaksın. Ne lan öyle zorlama, silah zorla yok, karı toplama yok. Yok öyle şey. Kız istiyorsa, kız kimi seviyorsa onunla olacak. Kimi aşıksa onunla olacak. Sevmediği adamdan uzak duracak. Sevdiğiyle olacak. Sevdiği kişiyle mutlu olacak. Sevgi çok önemlidir. Sevdiği kişiyle adam gibi davranacak, saçma sapan akımlara kapılmayacak. Güç kadınlara değer vermektir. Kardeşler ben burada videoyu bitiriyorum. Umarım değer mesajı alabilmişsinizdir. Bak sizleri çok seviyorum. İnşallah böyle durumlar yaşanmaz. Bir daha bütün kadınlara sokaklarda güvenli olsun inşallah ilerleyen zamanlarda. Kötülük, şiddet görmesinler. Şiddet yapanlar da, kadınlara zulmedenler de cezasını çeksinler. Allah belalarını versin diyorum. Kardeşlerim ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Üzücü durum.